Bilgi erişim araçları. Bilgiye erişim için kullanılan araçlara baktığımızda şu an gözlemlediğimiz durum maalesef Google arama motorunun bağımlısı olmuş durumdayız. Oysa bilgiye erişim anlamında faydalanabileceğimiz birçok araç bulunmaktadır. Bu mantıkla baktığımızda kütüphanede bulunan kaynaklar hakkında bilgi edinmek için kütüphane kataloğu kullanılır. Bir kütüphaneyle sınırlı kalmaksızın herhangi bir konuda yayınlanmış kaynaklar hakkında bilgi edinmek için indekslerden yararlanılır. World Wide Web sayesinde ise internet üzerindeki elektronik kaynaklar hakkında bilgi edinilir. Bilgi erişim için kullandığımız araçlar şunlardır. Kütüphane kataloğu. Her kütüphanede kaynaklarını listeleyen bir katalog vardır. Katalog, koleksiyondaki tüm kaynakları tanımlar ve yerlerini gösterir. Kütüphane kataloğu, bir kütüphanede bulunan tüm kaynakları listeler. Kütüphanelerin bir kısmında bilgisayara dayalı çevrim içi online, bir kısmında da kart kataloglar kullanılır. Kart kataloglarda kaynaklarla ilgili bilgiler kartlara kaydedilir. Çevrim içi kataloglarda ise kütüphane kaynakları ile ilgili bilgiler bir veri tabanında elektronik ortamda belli bir düzeni olan veri koleksiyonu depolanır. Bu veri tabanına bilgisayar terminalleri yardım, yardımıyla erişilir. Tam veri, metin veri tabanları. Veri tabanı düzenli bilgiler topluluğudur. Kelimenin anlamı bilgisayar ortamında saklanan düzenli verilerle sınırlı olmamakla birlikte daha çok bu anlamda kullanılmaktadır. Bilgisayar terminolojisinde sistematik erişim imkanı olan yönetilebilir, güncellenebilir, taşınabilir, birbirleri arasında tanımlı ilişkiler bulunabilen bilgiler kümesidir. Bir başka tanımı da bir bilgisayarda sistematik şekilde saklanmış, programlarca işlenebilecek veri yığınıdır. Arama motorları. İnternet üzerinde bulunan içeriği aramak için kullanılan bir mekanizmadır. Üç bileşenden oluşur: Web robotu, arama indeksi ve kullanıcı ara birimi. Ancak arama sonuçları genellikle sık tıklanan internet sayfalarından oluşan bir liste olarak verilmektedir. World Wide Web, İnternet üzerindeki bilgiye erişim için kullanılan bir araçtır. World Wide Web, kütüphanelerde bulunan bilginin yalnızca bir kısmını içermektedir. Kullandığımız kaynakların büyük bir kısmı henüz World Wide Web üzerinden erişilir hale gelmemiştir. İndeksler, abstraktlar. Herhangi bir konudaki yayınları listeleyen kaynaklardır. Bir kütüphanenin koleksiyonuyla sınırlı değildirler. Belli aralarla yayınlanırlar. Abstraktlarda indekslerden farklı olarak kaynakların özetleri de bulunur. Elektronik ortamda bulunan indeks ve abstraktlara veri tabanı adı verilir. Tezarus. Bir bakıma eş anlamlı kelimeler sözlüğü aynı zamanda yakın anlamlı, anlam benzerlikleri olan ve karşıt anlamlı kelimeleri içeren barındıran sözlüklere verilen ad.